Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Lina'nın bir gününü çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bugün meydana geziyoruz.
Evet, bugün meydanı geziyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Yürüyoruz. Fıtı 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 fıtı. Bugün ne yapacaksın Lina'cığım?
Meydanda gideceğim, yiyeceğim. Bir de piyasaya gideceğim.
<gasps> Piyazaya da mı gideceksin?
Evet.
Allah'ım tipe bak. Pamuk şeker gibi olmamış mı arkadaşlar? Bence çok tatlı.
Bence almışlar.
Pamuk şeker gibi. Çok tatlı görünüyorsun Lina'cığım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Lina A V M'ye geldi. Bir gün vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şu an Decathlon'dayız.
Evet, Decathlon'dayız. Hadi bakalım.
Gezelim bakalım.
Biraz sesli konuş arkadaşlar, sesini duymuyor. Ne dedin?
Gezelim bakalım dedim.
Gezelim bakalım dedin. Hmm, hadi bakalım. Bugün neler yapacak Lina?
İler.
Hep birlikte şahit olacaksınız. Gel bakalım.
Evet, bir kere ben bir paten sürmüştüm.
<laughs>
Ne komik ne komik.
Çok komikti.
Böceğe dönüştüm.
Lina mı pateni sürmüştü, ben mi sürmüştüm belli değil.
Bir düşüyorum, bir düşüyorum, bir düşüyorum. Hatta arayla sonra
Lina'ya ne aldık arkadaşlar? Kromili yüzünü göstersene.
işim
Aa, bir de ışığı da yanıyor, siz biliyor musunuz? İnanmıyorum. Işığı da yanıyor.
kapatayım, pili bitmiş. Bir paten sürmüş.
Ha, pilini de önemsiyor.
Bir kay.
Pilini de önemsiyor. Kapatayım da pili bitmesin diyor.
Evet. Bir kaymıştım, bir kaymıştım, düşüyordum hatta. Hep düşmüştüm. Şöyle yapınca düşmüyorum ama.
<laughs> Yerim seni. Hadi gel bakalım şöyle gidelim. Şu taraftan anneciğim.
Arkadaşlar burada sürmüştüm.
Tam bakalım Lina, şuraya boyunu ölçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Lina'nın boyunu. yüz on üç santim falan.
Evet.
Evet, yüz on santim pardon, yüz on santim.
Anne tekrar paten süreyim mi?
Ay yok, ben çok yoruluyorum paten sürünce. Hadi gel bakalım şu taraflara bakalım.
<laughs>
Bir şov yapsana bize. Şov yap ya ama olmaz olmaz, bana ne bana ne bana ne, olmaz olmaz. <laughs> Aa, şöyle dans ediyordun ya kıvıra kıvıra.
Ama ben onu evde yapıyorum. Şu an dışarıdayım.
Hmm. Tamam. Ah, Lina nerede? Lina nerede arkadaşlar? Lina nerede? Hii, buraya yatmış seni seni. <laughs> Kamp mı yapıyorsun hanımefendi burada?
Şuradan bir yap.
Ay burada sandalyesi falan da varmış.
Aa, burada bir odun varmış. Bir gel baksana. Gel.
Neyi varmış?
Şurada bir kocaman odun.
Ah, babanın odunları onlar anneciğim. <laughs> Hadi çık bakalım.